Bu haftanın herhalde Türkiye'deki önemli konu başlıklarından bir tanesi de mültecilere ya da yabancılara yapılan ev satışları ve biraz da yabancıların sosyal medyada çevirdiği, özellikle göçmenlerin çevirdiği haltlardı. Haltlar diyorum çünkü kadınların, kızların gizlice fotoğrafını, videolarını çekiyorlar. TikTok'ta paylaşıyorlar. Bir anlamda kendileri İstanbul'a gelip Afganistan'da, Pakistan'da kalan arkadaşlarına gel gel yapıyorlar. Yani bak burası böyle bir ortam diye. Tabii bu aslında göçmen meselesinin buzdağının tepesinde görünen kısmı. Çünkü altında çok daha derin bir tartışma yatıyor. Nitekim CHP liderinden Özgür Özel'e kadar Süleyman Soylu'yla göç idaresiyle ilgili de ciddi bir tartışmaya hep beraber tanıklık ettik. Bir başka tartışma konusu da bildiğiniz gibi 250 bin dolarlık ev alanlara Türkiye vatandaşlık veriyordu. Bu rakam 400 bin dolara çıktı. Bu konuşuldu, tartışıldı. Bana sorarsanız tartışma yanlış bir yerde seyrediyor. Dünyanın farklı ülkelerinde aslında bu tür imkanlar kullanılıyor, yapılıyor. Yapan ülkeler var, yapmayan ülkeler var. Ama bizimki kadar hani her parayı verene gel vatandaşlık verelim diyen ülke sayısı çok az, yok değil. Mesela burada Amerika Birleşik Devletleri'nde eğer hani çalışma izniniz var ya da ne bileyim ticaret için bir vize aldınız, vatandaşlık sıranız geldiğinde sınava tabi oluyorsunuz. Ya da İspanya'da, İngiltere'de bir sınava girmeden vatandaşlık vermiyorlar. İşte o dili konuşuyor musunuz? Başkent kim? Kurucu liderler kim? Onlar yani çok basit ama yine de en azından coğrafyasıyla, diliyle bir ülkeyi birazcık daha ait olmanız isteniyor, bekleniyor. Bizde bu yok. Tabii başka tartışmada ev fiyatlarının artmasıydı. Özellikle korona sonrasında tedarik zincirinin bozulmasından dolayı dünyada ev fiyatları artıyor. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde de artıyor. Türkiye'de de doğal olarak artıyor ve de Murat Kurum yaptığı açıklamada özellikle satışların tedarik zincirindeki bu aksaklıklardan dolayı çok fazla fiyatların arttığını söyledi. Peki gerçekten böyle mi? İsterseniz gelin bir bilene soralım. Gayrimenkul danışmanı Ufuk Tetik şu anda karşımızda. Ufuk Bey, siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten Murat Kurum'un dediği gibi tedarik zincirinde sorunlar olduğu için mi bu fiyatlar arttı? Yoksa hani böyle sorunlar var ama birileri de fırsatçılık yaptığı için mi bu fiyatlar aldı başını gitti?
Konut fiyatlarının artışı maalesef son dönem yaşadığımız döviz kurundaki dalgalanmalar ve ekonomik durumlarla ilgili olsa bile bunun aslında geçmişe dayalı birkaç yıllık mazisi var diyebiliriz. Örnek olarak şöyle bir örneklemeden geleyim size. 2016 yılında Türkiye'de 800 bine yakın inşaat ruhsatı alınmış. Bu inşaat ruhsatı içerisinde tabii ki müstakil binalar var, tek daireler var, Ya da markalı konut projeleri var. Ama bu rakam işte 2017, 2018, 2019'da periyodik olarak düşmüş, 100 binlere kadar düşmüş. 2020'de ve şu anda bu yıl, geçen yıl itibariyle 200 bin ruhsat adetiyle biz yılı tamamladık. 200 bin ruhsat dediğinizde şuna geliyor aslında. 800 binlik bir ruhsattan 200 bine düşüyorsunuz ama bu arada insan nüfusu artmaya devam ediyor. İnsan nüfusu artıyor, toplumun yaşam standartları değişiyor, insanlar evleniyor, insanlar boşanıyor, şehir dışından öğrenciler geliyor, yurt dışından insanlar geliyor ve sizin stoğunuz azalıyor. Aslında pandemi öncesinde bu durum baş göstermeye başlamıştı ama pandemiyle birlikte insanlar evlerine kapandıkları için biz çok hissetmemeye başladık. Konut fiyatlarının artışında son dönemde özellikle yurt dışından gelen ihraç ürünlerinin tedariğiyle ilgili de yaşanan problemler ve dövize bağlı fiyatlarda artışlar da konut fiyatlarındaki artışın daha hızlı seyretmesine sebep oldu. Yani hem arzda bir eksiklik var hem de maliyet noktasında bundan bir yıl, 1,5 yıl öncesine göre resmi rakamlarla aynı şey olmasa bile %100'ün üzerinde, bazı kalemlerde %200'lerin üzerinde fiyat değişiklikleri söz konusu. Dışarıda işte insanlar evlerinde ya da başka yerlerde şu sohbetleri haklı olarak yapıyorlar. Her yer bina oldu, her yer beton oldu diye. Fakat şöyle bir gerçek var. Her yıl 100 binden fazla, mesela İstanbul özelinde örnek veriyorum. Her yıl 100 binden fazla yeni insanın yaşadığı, on binlerce insanın evlendiği, on binlerce insanın boşandığı, Türkiye'deki üniversitelerin %45'inin İstanbul'da olduğu bir şehirden bahsediyoruz. Bu şehirde yeteri kadar konut yapmadığınız zaman doğal olarak kira artış oranları ve üzerine talebe bağlı olarak fiyat artışları ile birlikte ciddi bir fiyat dengesizliği yaşanması zaten kaçınılmazdı. Gayrimenkul fiyatlarındaki artış pandemiden önce başlayan imalat, yani arz yetersizliğinin devamında pandemi sürecinde bizim çok hissetmediğimiz gıda sektöründe özellikle tedarik zinciri konusunda sürekli yapılan haberlerde biz Allah'a şükürler olsun biz ve dünyanın çoğu gıda noktasında bir tedarik sorunu yaşamadı. Ama akabinde şu anda farklı sektörlerde de olan ve inşaat sektörünü etkileyen, ki inşaat sektörü dediğiniz şey 220 tane farklı sektörü tetikleyen ve bunlardan ham madde alan ve bunlara farklı noktalarda gelir sağlayan bir sektör. Burada tedarik zincirinde kırılmalar oldu maalesef. Özellikle yurt dışı ihraç ürünlerinde, oradan gelen ham maddelerde bir sorun yaşanıyor.
Özellikle son dönemde yaşadığımız döviz dalgalanmalarından dolayı da fiyatlarımız ciddi anlamda, yani maliyet fiyatları arttığı için bunlar fiyatlara yansıtılmak zorunda kalıyor. Yaşanılan şey aslında iki saç ayağı var. Birincisi pandemiden önce başlayan 800 binlerden 200 binlere düşen inşaat ruhsatı, yani arz eksikliği. İkincisi pandemiden sonra özellikle yaşadığımız ekonomik sorunların üzerine inşaat maliyetlerinin artmasının getirdiği fiyat artışları. Gayrimenkulde şu anda bu iki konuyla ilgili biz maalesef boğuşuyoruz. Burada böyle giderse maalesef bu konuda ilerleyen dönemlerde sıkıntı olabileceğini de öngörüyorum ben. Devletin burada özellikle Emlak Konut, TOKİ, Büyükşehir Belediyelerinin kendi iştirakları, Kiptaş gibi firmalarla daha sosyal konut ağırlıklı konutlar yaparak piyasayı domine etmeleri gerekmekte. Çünkü inşaat maliyetleri biz bunu konuşurken bile artmaya devam ediyor. 3 ay 4 ay sonrasına malzeme ya da işçilik teklifi veremez duruma geliyor taşeron firmalar.
Peki, çok çok teşekkür ederim. Bakalım önümüzdeki günlerde fiyatlar alıp başını nerelere kadar gidecek? Hep beraber izleyeceğiz.